İstanbul Windsurf Center olarak sizlere rüzgar sörfünün temeliyle ilgili çok kısa bilgiler vermek istedik. Yapanlar belki bilgilerini tazelemiş olurlar ya da ufak tefek yaptıkları hatalar varsa onu fark edebilirler. Hiç yapmayanlar da belki ilgi duydular ve bu yaz inşallah rüzgar sörfü yapmaya başlayacaklar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bizimle YouTube kanalından yorumlar sayesinde, İstanbul Windsurf Center Instagram sayfası sayesinde iletişime geçebilirsiniz. Bizi seyrettiğiniz ve ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederiz. Öncelikle hatırlatmak isterim. Bu eğitim sizin karada eğitimi alıp sonra dışarı çıkma yasağının, sokağa çıkma yasaklarının bittiği, pandeminin iyice hafiflediği, belki kurtulduğumuz güzel yaz günlerinde bir merkeze gidip ya da bulduğunuz bir yerde bir board yelkenle suya çıkmanızı sağlamak için değil, sadece bir merkezden eğitim alırken ön bir bilgiye sahip olmanız ve özellikle de internet ortamında dolaşan bir sürü eksik ve yanlış bilginin önüne geçebilmek. Yine bunu seyrederken ya da seyrettikten sonra aklınızda oluşan soruları yine alta yorum olarak yazabilir ya da bize Instagram sayfamızdan veya e-mail adresimizden ulaşabilirsiniz. Şimdi rüzgar sörfünün board'umuza, rüzgar sörfü tahtasına nasıl çıktığımızla başlıyoruz. Sonra yine adım adım gideceğiz. Biz bunu size birkaç farklı açıdan da elimizden geldiğince göstermeye çalışacağız. Temel kural şu: bir rüzgar sörfü tahtasına ortasından biniyorum. Bir şeyin ortasını nasıl buluruz? Bir başı, bir sonu. Rüzgarı sırtıma, yelkeni de tam karşıma alıyorum. Ki yelkeni çektiğimde yelkendeki rüzgar etkisi minimum olsun ve biz aynı yerde olmayalım. Bunu bir sonraki adımda zaten eğer rüzgar üzerinden çekersek neler olabileceğiyle ilgili de bilgileri sizinle veriyor olacağım. Board'un önü ve arkası dedikten sonra board'un tam ortasına geldim. Yelken tam karşımda. Mümkünse board'la yelken direği 90 derecelik bir açı yapıyor olacak. Rüzgar arkamdan esiyor. Kontrol ettim bayraklardan. Geldim. Bulunduğum yere göre çok sığsa belki ayağımı da atıp çıkabilirim. Ama doğrusu ellerimi yelkenin olduğu tarafa koyup dizlerimle board'a çıkmak. Board'a çıkarken çekme ipinden ya da yelken direğinden fayda alabilirim. Dizlerimi koyduğum yere ellerimi koydum. Elimi çekme ipine attım ve belimi düz bir konuma getirdim. Bu benim yelken sudan kaldırmadan önceki temel duruş pozisyonu. Olması gereken pozisyon. Baktım ayaklarım doğru yerde, ayak genişliğim omuzlarımla aynı. Çok fazla açık ne dip dibe. Bir ayağım direğimin board'un ön tarafına doğru bakan yönünde, bir ayağım board'un arka tarafa bakan yönünde. Kollarım düz ve belim düz. Asla eğilmiyorum ve kollarımı kendime çekmiyorum. Rüzgar arkadan esiyor, kontrol ettim.
Elinizle şöyle belinizle kontrol edebilirsiniz ve kendinize söyleyeceğiniz şey dik dur olacak. Şimdi sadece sanki bir sandalyeden ayağa kalkar gibi yavaşça ayağa kalkıyorum. Bakın henüz ellerimi hareket ettirmedim. Şimdi yardım etmek için ayaklarımdaki yüke elimle ipin üzerinde sanki yürür gibi hareketlerle ipi kendime doğru çekerken dizlerimle de düzeliyorum. Dizleriniz asla çok kırık değil. Dümdüz ya da sopa gibi tabiriyle de bu kadar düz de değil. Hafif kendinizi serbest bırakın. Burada dikkat edeceğimiz iki şey var. Biri sırtımızın düzlüğü, biri kollarımızın düzlüğü. Bu ikisinden birini bozduğumuzda olabilecek pozisyonlar sonunda sörf çok zor bir spormuş. Belim inanılmaz ağrıdı. Abi siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Küçücük çocuk nasıl kaldırıyor o yelkeni? Ben herhalde yapamayacağım gibi cümlelerin ya da dışarıya söylenmeyip içeriden geçirilen hislerin sonucunu getirir. Arkadaşlar, şimdi yelkeni nasıl çekiyormuşuz? Aslında şöyle toparlayalım. 3 tane kural var. Gözlüklerimi çıkartayım ki son kural çok önemli. Lütfen son kuralda gözlerime dikkat edin. 1. Sürekli dik duruyorum. Hayata karşı olan dik duruşumdan rüzgar sörfünde de asla taviz vermiyorum. Çünkü dik durmazsam canım yanar. Tıpkı hayatta olduğu gibi. 2. Sadece vücudumun dik durması değil, kollarımın da dümdüz olması lazım. Buraya da dikkat. Çünkü kollarımı çektiğimde yelkenle çok iyi bir arkadaş ama fazla samimi olduğumuz için tabii ki kavga çıkıyor aramızda. Ve board'un üzerinde birimizden birine yer olmuyor. O yüzden mesafeyi koruyoruz. Sosyal mesafe. 1,5 metreden biraz kısa. Kollar bu kadar, yapacak bir şey yok. Üçüncü kural ise sürekli burnum nereye gösteriyorsa oraya bakıyorum. Bu şöyle düşünün. Şimdi yelkene bakıyorum. Çünkü board'un üzerine çıktığınızda ilk yapacağınız şey bunu çekerken de çok doğru da çekseniz şu olacaktır. Aman Allah'ım, aşağıda ne var? Aşağıda bir şey yok. Sakin olun. O senelerdir var. Büyük birikintiler halinde de var. Zaman zaman akıyor. Zaman zaman adına okyanus diyoruz, o var. Üstünde de board'unuz var. O yüzden siz durduğunuz yerde karşınıza bakın. Bu bir sonraki etapta gitmeye başladığımızda bu sefer gideceğimiz yöne bakmak gibi. Biz çoğu öğrencimize birçok eğitmen çeşitli şeylerde tarif edebilir bunu. Ben örneğin bu bir araba. Araba kullanırken tabii ki yola bakıyorsun. Vitese, gaz pedalına bakmıyorsun diyorum. Çünkü aslında burada bir gaz pedalı var. Direksiyon var. Arabanın kendisi var. Yani araba kullanırken camdan çıkartıp yola bakıyor musunuz? Bakmıyorsunuz. Bunda da bakmayacaksınız. Bu kadar basit. Kadar anlattıklarım rüzgar sörfünün gerçekten zor olan %51'lik kısmıydı. Geriye çok kolay olan %49 kaldı. Çünkü burada doğru yelken çekmeyi, vücut pozisyonumun doğruluğunu, vücudumun düz olması, dizlerimin ne çok gergin ne çok Laçka olması. Rahat bir pozisyon. Kollarım gergin. Nereye bakacağımı biliyorum. Ve artık gitmeye hazırım. Board'a çıkarken rüzgar sörfündeki en önemli şey şu olduğunu söylemiştim. Board'un önü ve arkası. O zaman hadi artık gitmeye hazırız. Birkaç adımda bu işi bitirebiliriz. Bir, elimi kaldırdım. Hangi elim? Board'un ön tarafına bakan öndeki elim. Board'un önünü gösterdim. Elimi çapraz bumbaya attım. İpteydim. İsterseniz geri saralım bir daha. Rüzgar üstünü gösterdim. Rüzgar altını gösterdim. Ortaya getirdim. Bekledim. Board'um hareketi bitirdi. Gitmeye hazırım. İleriye baktım. Board'un önüne baktım. Elimle gösteriyorum ve çapraz bumbayı atıyorum. Bumbayı tuttum. İpi bıraktım. Arkadaki elim boşta. Ayaklarımı geriye doğru alırken önce arka ayak geriye, ön ayağı çevirdim ve aldım. Ancak yelkeni orada bıraktım. Dikkat ederseniz. Nasıl oldu? Yelken çektiğim T pozisyonda duruyor. Ve böylesi çok zor. O yüzden yelkenimi artık board'un üzerine aldım. Board'un üzerine aldığımda artık yelkenin ağırlığını, direğin ağırlığını board taşıyor. Bunda zaman zaman biz bazı eğitimlerde denge noktasını anlatmak için şunu yapabiliriz. Yelkeni buraya aldıktan sonra bırakıp el şaklatıp tekrar tutmak. Yelkenin ağırlığının belli bir süre board'un taşıdığını göstermek için faydalı oluyor öğrencilerimize. Ama lütfen şu pozisyonu unutmayın. Bir kere daha gösteriyorum. Arka ayak, ön ayak, yelken karşımda. Sırada arkadaki elim var. Arkadaki elimi uzandım. Omuz genişliği bumbadan tuttum. Bu artık gitmeye hazır. Çok basit bir hareketle yelkenin arkasını kapattığımda, kapatma deyince burada aklımıza dediğim gibi bir kapı kapatmak gibi gelir ya da aslında fiziken yaptığımız şey şu. Dikkat ederseniz vücudumun çoğu tam olmasa da board'un ucuna dönük. Arka elimi tuttuğumda ayaklarım aynı kalmakla birlikte belki arkadaki elimi omuzumdan tekrar geri pozisyona düzeltiyorum. Ama direkt her zaman önümde. Onu görüyorum. Gitmeye hazırız. Bumba kısmını hallettik. Sıra ayaklarda. Bir, ilk arkadaki ayak bir adım geri. Öndeki ayağımı çevirdim ve mafsalın yanına aldım. Parmak ucum board'un ucunu gösteriyor. Artık board'um gidiyor. Bu kadar basit. İşte size gitmeyi öğrettik. Her gidişin elbet bir dönüşü var. Gittik, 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 az gittik, uz gittik. Dere tepe düz gittik. Şimdi dönüşlere geçiyoruz. Hazır mısınız?
Evet, artık rüzgar sörfümüz gidiyor. Yelkenimizin arkası biraz kapalı. Nasıl kapattığımızı, omuz hareketini göstermiştim hatırlarsanız. Durmak istediğimizde yapacağımız şey kumbanın arkasını baştaki pozisyona geri getirmek. Rüzgar sörfünde bütün hareketleri 1, 2, 3, 4, 5 ve dururken örneğin 1, 2, 3, 4, 5 sırasının tam tersi 5, 4, 3, 2, 1 gibi yapıyoruz. Yaparsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Belki 5'e 5,5 diyebilirsiniz yelkeni kapatma olayını. Durmak istiyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Evet, rüzgar üstü manevra hareketini gösterecek olursam önemli olan şey şu. Bakacağım yöne, yani gitmek istediğim, manevra yapacağım yönü kontrol etmek. Çünkü orada bir şey var mı? Gelen bir engel var mı? Genel olarak bir rüzgar üstünü taradım. Burada hep ben araç örneğini veriyorum ama bir sürü örnek bisiklet örneği de olabilir. Bir yere dönerken, yürürken dahi önce bir bakarsınız değil mi? Bakmazsanız arkanızdan gelen birisi olabilir ve size çarpabilir. Ya da arabada dönüş yapacaksanız gayri ihtiyari şöyle göz ucuyla bir bakılır. Bunda da bakmaktan kastım, evet, kafanızı böyle 90 derece çevirmeyin tabii ki ama dönüp o tarafı bir kontrol edin. Omuz genişliği açık olan ellerden arkadaki eli öne kaydırdınız. Sanki gitar çalıyormuşsunuz da klavyede eliniz yer değiştiriyormuş kıvamında. Sert hareketler, hardcore sololar yerine daha yumuşak geçişler tercih ediyoruz.
Gitarda klavye yok.
Ne var?
Klavye yok gitarda. Klavye farklı bir enstrüman.
Gitarın nesidir o? Evet. Şimdi rüzgar altı manevra yapıyoruz. Rüzgar üstünde arkadaki elim öne yaklaşmıştı ve neredeyse beraberdiler. Ve vücut ağırlığımı öne verirken yelkeni arkaya vermiştim. Bakışlar neredeydi? Rüzgar üstündeydi. Şimdi tam tersi rüzgar altına doğru manevra yapacağım. Demek ki oraya da yelkenimde bulunan pencereden bakabilirim. Ki orada da herhangi bir şey olmaması için. Bu sefer omuz genişliği olan ellerimden yine arkadaki el, bu manevralarda arkadaki elin çektiğini hiçbir şey çekmedi. Bu sefer birazcık daha arkaya gidiyor. Kumbanın en arkasına doğru ama çok değil. Benim vücut pozisyonumu bozmayacak açıklıkta. Kolumu uzatabildiğim yere uzattım. Şimdi kritik nokta. Demin öne doğru verdiğim ağırlığımı bu sefer arkadaki ayağımın üzerine verirken direğimi rüzgar üstüne, denize, rüzgar üstünde deniz tarafına ve birazcık board'un önüne doğru yatırırken arkadaki elimi kendime doğru çekiyorum. Ve board'um rüzgar altına doğru manevra yapmaya devam ediyor. Yine manevrayı yaptığımda bu sefer yavaşça ağırlığım arkada kalarak elimi düzeltip omuz genişliğine getirip normal pozisyona geçiyorum. Artık ağırlığım iki ayağımda da eşit. Evet arkadaşlar, artık bakarsanız board'a çıktık. Rüzgarın nereden geldiğini biliyoruz. Yelkenin nasıl hareket ettirirsem board'un nasıl tepkiler verdiğini biliyorum.
Manevra yapmak için rüzgar üstüne doğru dönüp sonra tekrar kendi seyrimi devam ettirmek için ya da rüzgar altına gidip tekrar temel seyre geçmek için neler yapmam gerektiğini de bildik. Giden bir board'u durdurmayı da öğrendim. Şimdi bu gidişin bir dönüşü olacak diye başlarda söylemiştim hatırlarsanız. Temel bir dönüş yapacağız. Temel iki çeşit dönüşümüz var. Dönüşe hangi yönden yapacağınıza siz karar verebilirsiniz ya da çevredeki etmenler karar verebilir. Örneğin ben böyle düz giderken benim rüzgar altında böyle denize doğru uzanan bir iskele olduğunu düşünün. Eğer ben rüzgar altından dönüş yapmaya kalkarsam boardumun burnu rüzgar altına döndüğünde o iskeleyle karşılaşacak ve dönemeyeceğim. İşte biz karar veriyoruzdan kastım bu. Diyelim ki evet orada bir engel var ve benim rüzgar üstünden dönmem lazım. Temel seyirden hareketi geri sararak bıraktım. Ayak, arka ayak, direkt. Şimdi genelde biz bütün eğitmenler bu konuda zaman zaman tartışırız. Ben eğitmen eğitimi verdiğim yerlerde de tartışırız ama zaman içinde bunun şöyle olmasına karar verdik diyebiliriz. Verdiğim eğitimlerde de diğer usta tecrübeli eğitmen arkadaşlarla konuştuğumuzda da. Temel dönüşü birkaç farklı çeşit şekilde yapabilirsiniz. Daha önce rüzgar sörfü yapıp bunu izleyenler de olabilir. Bu bazen sadece start ipiyle yelkeni rüzgar üstüne manevra yaptırarak, yani yelkeni board'un arkasına götürerek bir temel dönüş ya da yine start ipini kullanarak yelkenimi board'un önüne, yani rüzgar altından bir dönüş yapmak. Bunu direkten tutarak da yapabilirsiniz. Yine aynı hareket çünkü. Ya da daha güvenli ve hızlı, daha kolay yapılması adına bumbanın iki yanından tutabilirsiniz. Böylelikle örnek veriyorum, yelkeni board'un önüne doğru götürürken, bir elim götürürken, çekerken board'un önündeki elim, arkadaki elim de ona iterek destek veriyor. Ya da tam tersi, daha dirençli bir yön olan yelkeni board'un arkasına götürüp rüzgar üstünden bir manevra yapacaksam, bu sefer arkadaki elim yelkeni board'un arkasına götürürken yine öndeki elim bumbanın diğer tarafından iterek ona da yardımcı oluyor. Ancak yine tekrar hatırlatıyorum, bu bir tercih meselesi olmakla birlikte rüzgar sörfü öğrendiğiniz yere, o günkü seansın kalabalıklığına, alanda kaç kişi olduğunuza, rüzgarın kuvvetine göre değişir. Örneğin çok rüzgar esen bir yerde start ipiyle temel dönüş yapıyor olmanız asla kolay olmayacaktır. Yine hakeza direkten de çok zor olacaktır. Çünkü siz kuvvetli bir rüzgar olduğunda bunu buraya götürüp şöyle tutmak Bir kuvvet ve güç isteyecekken bizim çok kolay öğrenilen, güce kuvvete ihtiyaç duymadığımız bir sporumuz var. O yüzden ama kolaylaştırmak için ne yapıyoruz? Maksimum teknik kullanıyoruz. Evet, hazırız. Önce rüzgar üstü dönüşle başlayalım. Burada alanımız dar olduğu için sizi de bir beton manzarayla değil de deniz manzarasıyla çekmek zorunda kaldığınız için board'um dönmeyecek ve bu arada aslına bakarsanız sosyal mesafeden dolayı bu kameraman dışında yardım edecek de kimse yok. Ama işin nasıl olduğunu aslında ben tekrar size anlatacağım. Burada yapılmışı var diye sonradan göstereceğim, söz. Hazırım. Dönmeye karar verdim. Dönüş yapacağım yön rüzgar üstü yön. Ellerim bumbanın iki yanında. Start ipinden geçtim. Önce bir tarafa, sonra diğer tarafa. Dizlerimi hafif büktüm. Kollarım gergin. Yelkenimi board'un arkasına doğru götürürken onunla eş zamanlı küçük adımlarla mafsalın etrafında dönüyorum. Yelken gitti. Artık board'un arkasına geldi. Board'un tam arkasına geldiği ve böyle tutarsam bu aslında yeni bir T pozisyonu ve rüzgar tam arkamda. Ben bu sefer burada biraz daha dirençle karşılaşıp elimle yelkeni çekmeye ve yelkeni board'un diğer tarafına götürmeye gayret ediyorum. Götürdüm. Nereye kadar? Ayaklarımla eş zamanlı olarak döndüm. Nereye kadar? Yine tam board'un ortasına T pozisyonuna gelene kadar. Döndüğünde değişen bir şey var. Board'un yönü ve benim elim. Board'un önü rüzgar altına doğru hareket edecek. İlk board'a bindim. T pozisyonundan sonra göstermiştim. Arkaya ve öne. Bunları da tekrar hatırlattım çok hızlı. Rüzgar altı manevraya başlıyorum. Yelkenimi board'un önüne doğru hareket ettirirken yine adımlarımla eş zamanlı yelkenle birlikte dönüyorum. Sanki ben de mafsalla birlikte board'a bağlıymışım gibi. Direkle birlikte ikimiz birden bir mafsalla board'a bağlıymışız gibi. Hareketlerimiz hep beraber. Şöyle düşünün. Çok kısa bir örnek. Bakın dönüşü beraber yapıyoruz. Yelken hep karşımda. Ağırlığı eşit dağıtıyorum. Ya da rüzgar altında board'un önüne doğru götürerek. Çok konuştuk farkındayım ama burası önemli. Çünkü ben yıllarca şu hikayeyi dinledim. Hocam ben gitmeyi öğrendim biliyor musunuz? Yazlıkta vardı. Bizim Tanju amca vardı. O Almanya'dan getirdi. Türkiye'ye ilk sörfü o getirmiş zaten. Bu da çoktur tırnak içinde. Ben Türkiye'ye sörfü ilk defa ben getirdim diyen en az 80 kişiyle tanışmışımdır. Neyse. Bu Tanju amcanın malzemesini biniyorum hocam. Evet kardeşim. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Dönemiyorum ya hocam. Atıyorum abi yelkeni suya. Atlıyorum suya. Alıyorum öbür tarafa. Bir daha çekiyorum, yapıştırıyorum, dönüyorum. Nasıl? Süper. İşte bir daha böyle olmayacak. Tanju abinin malzemesini de lütfen izinsiz alma. Tamam. Evet. Çok teşekkür ederim arkadaşlar bizi dinlediğiniz için. Ve umarım faydalı bilgiler verebilmişizdir size. Daha ileride daha detaylı, daha başka, merak edilen ya da sizlerde ilgi uyandırabilecek videolarla karşınızda olacağız. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve tekrar söylüyorum, sorularınız, merak ettiğiniz konular olursa yorumlardan, Instagram adresimizden İstanbul Windsurf Center Ya da yine buradan direkt bize ulaşabilirsiniz. Rüzgarlı günlerde görüşmek üzere.